Sıfırdan para kasıyoruz bölüm 2'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde kendi başıma oynayarak size hem yardımcı olacağım. İlerleyen zamanlarda Aykol'u da alabilirim yanıma. İstek atan arkadaşlarla da oynayabilirim. Evet, ilkel mükemmel bir başlangıç yaptık. 300K karla çıktık. Harcamamızı yaptık. Ondan silahımızı da çıkardık. Çok iyi oldu bu. Onur ödüllerinden sandığımız gelmiş. Seviye 4 zırh paketi diyor. Güzel. Bunu açalım. 4 seviye kask. Çelik cephe bir de. Arkadaşlar bir şey düşmüyor. O yüzden hani bu zamana kadar öldürdüğüm 6 adamdan da hiçbir şey düşmedi. Bir kere ben öldüm. Bende de bir şey düşmedi. O yüzden en son seviye neyiniz varsa takın abi. Zaten sadece çantanın içindekiler düşüyor. Bu düşmeme olayı devam ediyor. Şimdi ne yapalım? Kaskı değiştirdim. Yelek getirdim 6 seviye. Burada çantayı yükseltsek aslında iyi olacak. 5 tane açsak mı? 5 tane açalım. Bu ne abi ya? Açmayalım daha iyi ya. Kazık anasını satayım. Bu ne ya? Bunu açsam daha iyiydi. 300 bine rastgele veriyor. Bu da 300 bin. Geçici olarak alabilirim aslında bunu. Ben bunu alayım geçici olarak. 4 seviye olsun en azından. Savunma önemli çünkü. Şimdi 3'leri satalım abi. Bunları da satalım. Şimdi ne yaptık? Çelik cephe 4 kaskımız oldu. Çelik cephe 4 zırhımız oldu. Bir de çelik cephe M416'mız oldu. Çantamız sıkıntılı. Çantamız ufacık. Ama şimdi seviye 2'ye geçmeyi düşünüyorum. Seviye 2'de bulabiliriz. Biraz da onarılmış alalım. Hatta boss'a hep onarılmış sıkalım. Boss ve botları onarılmış sıkalım. Zaten yavaş yavaş geliştiririz. Biraz da enerji içeceğine ihtiyacımız var. Enerji içeceğini de şuradan temin edelim. 4 tane yeter. Tamam. Şimdi lootumuz güzel. Zırha korumaları ilerleyen zamanlarda takarız. Şimdi seviye 2'ye girelim arkadaşlar. Bakalım neler gelecek karşımıza. Seviye 2'de takımlıya tek girdik. İlk bir boss'u keseriz. Oradan 4 çanta çıkarsa boss'tan harika olur benim için. Daha dikkatli oynamamız lazım bu el. Ama atağımız yerinde. Güzel hasar veririz adama. Sen bir öl abi. Ben direkt boss'a gideceğim. Paranın direkt kaynağına gidelim arkadaşlar. Böyle 3-5 sandıkla oyalanmayalım. Paranın kaynağı neredeyse oraya uçalım direkt. MK14 mü? Oha, ne ara almış bu adam? Lan birisi sıktı bana.
Sen bir öl. Şu parlatılmışları da alayım. Ne ara 4 set buldular bunlar ya. Ya öyle koçum. Boşluğu taraması değil öyle. Otokomp onarılmış var. Sonra şuna bakalım. O parlatılmış 556. Bu güzel. Enerjilerimizi de aldık. Aa, çanta düştü. Nadir mi düşüyor o zaman? Şunları kilitleyelim. Motor yağını alalım. Neyse şu boss'u keselim de bir önce. Hatta bu mermiyle değil şununla keselim boss'u. Boss da güzel vuruyor. Kaçma lan. Nereye kaçıyorsun? Çakal burada kit basacak kendince. Oha pembe. Oo, başlık 5 seviye çok iyi. Abi direkt 5'i takalım. 4'ü çantaya at. Sonra güzel 5 seviye başlığımız oldu. Bu bayağı iyi oldu. 4'ü satabiliriz o zaman. Çantayı 3'e çıkaralım. 2 çanta tırt. Hiçbir şey alamıyoruz onunla. Bu S12K neymiş? Hasarlı. M249'u al. Sonra 3 yeleği çantaya at. Bir tane de molotof alır mıyız? Alamıyoruz. Onu nasıl alırız? Şöyle yapalım. Şunu bir şarjörünü değiştirelim, alalım. Sonra molotofumuzu da aldık. Şu sandıkları açmaya geldik şimdi. Güzel. Burada 4 setli bir tane takım aldık. 4 kişi. 4 künye 100.000 metro parası ediyor zaten. Her yere bakmışlar mı bunlar ya? 5 çanta çıksa daha iyiydi boss'tan ama buna da şükür, ne diyelim. Şimdi 4 kaskımız var. Ölürsek sıkıntı. Envanterimiz dolu. Metroyu lootlayabiliriz aslında.
Kastığımız paraları çoğaltmak için. Diğer boss'u zaten öldürmüşlerdir. Ona hiç bakmaya bile gerek yok. O yüzden gidelim metroya, metroyu lootlayalım. Oo, teknik parça. Şu çöpleri at abi. Teknik parça 2 tane lazımdı bize. Görevde istiyordu. Şu 7.62'ler çok fazla yer kaplıyor ya. Aynen bak burada birileri var. Onları alalım. Loot'una çökelim biraz alabilirsek. Burada adam, duydum sesini. Tamam abi, aldık bunu. Tekmiş bu da zaten. Oha, patlayıcı almış adam. Adamdaki cesareti görüyor musun ya? Abi şunları at, şunları da at. Patlayıcıları al, parlatılmışları al. 4 tane künye, üf. Bir şey diyeyim mi gençler? Zengin olduk, zengin. Şunları at abi, künyeler aşırı değerli. Hatta şu 3 yeleği atalım. Onun yerine makine yağı, araba anahtarı falan alalım. Bunlar değerli şeyler. Adama zehir ettiğimiz, adamı öldürdüğümüz sandıktan ne çıkacak acaba? Bu sandığı ona zehir ettik şu an, hissediyorum bunu. Bir şey çıkmayacakmış. Buraları bu lootladı büyük ihtimalle ya. Şu altı lootlamamış olabilir. Buraya bakalım. Aynen buraya bakmamış. Lan sen nereden çıktın? Şunu takalım abi bunu. Aşırı bot var ya burada. Çok fazla var. Şimdi el bombasını atarım eğer güzel bir şey çıkarsa. Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ne atabiliriz buradan? Bandajı atalım. Makine yağı kalsın. Bu botlar da mermi israfı ya. Başka bir şey değil. Boş. Sen şöyle bir dön lobine. Sayın botçuk. Gelecek el tekrar görüşürüz.
İşlemci o güzel. Metro 2035. Şöyle yapalım. Bunların ikisini atıp bunu alalım. Sonra birini tekrar çekeriz. Oo, şu tabancayı alalım. 8000'e satarız. Şunu almamız lazım. 15 yer kaplıyor. Bomba 20 yer kaplıyor. Bombayı at. Ve son sandığımız arkadaşlar. Sonra çıkışa gideceğiz. Evet, iki tane askeri saat çıktı. Şunu at, birini al. Başka ne yapabiliriz? Aslında bunları ben bırakmak istemiyorum. At abi molotofu. Onur madalyası altın mı? Ulan 4 veriyormuş. Bir de büyük yazmışlar oraya. İnsan yazarken eli titrer, büyük yazarken böyle utanır, sıkılır, bir şeyler olur. Vagonla gidelim oradan çıkışımıza doğru. Sonunda gelebildik. Canım çıktı var ya buraya koşuncaya kadar. Evet, karımız müthiş. Toplam kazanç 503. Evet, rütbe atladık. Maceracı 4 olduk. Onur ödülü almışız. M416 güzel. Metro Royale onuru verecek. Toplam yenilgi vurduğumuz adamların sayısı herhalde. Çünkü ben o kadar yenilmedim ki. Evet. Önce silahları tamir edelim arkadaşlar. En önemlisi bu tamir. M200 şunu neyse o dursun. Şimdi 125 bine şu künyeleri sattık. 100 bine de şunları sattık. Şu teknik parça lazımdı bir tane arkadaşa. Kompansatör keskin nişancı gelişmiş dursun. MK14 alırsak işimize yarar. Şu 7.62'leri çekelim. Anahtarları satalım. İşlemci, su artıcı. Bir şey daha lazımdı. Ne lazımdı ya? Göreve. Görevlerden bakalım abi. İşlemci 2, teknik parça 2, şarjör 5. Şarjörü büyük ihtimalle yapmam. Teknik parça bir tane var. İşlemci bir tane var. Birer tane daha bulduk mu veririz. Şimdi bunları satalım. Bunu da sat. M249'u da sat. 30.000. Güzel. Kaç paramız oldu bakalım. 390.000 mi? Ha doğru. Doğru doğru. 390.000 normal. Şimdi bu 62.000. Bu 67.000. Bunları satalım abi. Sat. Sat. Şunu açalım. İki çanta. Bunu da sat. Şimdi kaç paramız oldu bakalım. 526.000. Alamıyoruz mu bu zırhı ya? 675.000 istiyor. Yok. Bir el sonra. Bir el kaldı. Şu zırha gidip salak gibi 300.000 vermeseydim alırdım da. Gerçi buna vermeseydim 300.000'i zaten ölürdüm. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Çok kısa bir aradan sonra, çok kısa.